Bu kadının bebeği olmuyordu ve evde açtığı hamurdan kendine bebek yaptı. Kadın her gün bebeği olsun diye dua ediyordu. Sonra bir gün dilek tuttu ve dışarıdan bir yıldız geldi. Kadının karnına girdi ve kadın hamile kaldı. Bir anda dokuz aylık. Karnı anında şişti. Kadın ne olduğunu anlayamadı. Her şey bir anda oldu ve hastaneye gitti, doğurdu. Doğurduğu şey ise bir tahta bebek. Doktor, hemşireler, kadın, herkes çok şaşkındı ama kadın yine de onu kabul etti. Sonuçta onun bebeği. Ve kadın ona her zaman sevgiyle baktı. Sanki gerçekten bebeğiymiş gibi. Bebeği her gün besliyordu. Sonra birdenbire kadının içeri gitmesi gerekti. Bebeği orada bıraktı ve gitti. Daha sonra kadın geri geldiğinde bebekte bir terslik fark etti. Bebeğin derisi soyuluyordu. Ve kadın soymaya devam etti ta ki içinden gerçekten bir bebek çıkana kadar. Gerçek bir insan bebek çıktı içinden. Artık bebeği gerçek. İyi ki ona her zaman sevgi göstermişti. Eğer anneni seviyorsan yorumlara yaz ve abone ol.